Herkese merhaba, ben Ezgi Karaman ve yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videomun konusu ise zayıf olmak mı, fit olmak mı? Şimdi şöyle ki özellikle son dönemlerde gerçekten yine oldukça popüler olan bir durum ve aslında son dönemlerde değil, bayağıdır bence popüler olan bir durum ve karşılaştığım bir durum ya da sizin karşılaştığınız bir durum. Herkeste bir zayıflık söz konusu, zayıf olma isteği söz konusu. Bu nedenle aynı zamanda fit de olmak istiyorlar. Yani hem zayıf hem de fit olmak istiyorlar. Bu yüzden bu konuyu seçtim. Şimdi bu konuyu gelin hep beraber birlikte bakalım. Şimdi zayıf olmak gerçekten günümüzde oldukça mühim bir mesele. Öyle ki zayıflayayım da nasıl zayıflayayım gibi bir düşünceyle çoğunlukla ben karşılaşıyorum ve aynı zamanda karşılaşıyorsunuzdur. Ve aynı zamanda bunun yanında bir karşılaştığım düşünce de şu: zayıf olayım, fit olayım ama nasıl olursa olayım hiç önemli değil gibi bir düşünceyle de karşılaşıyorum maalesef ki en acı kısmı şu: nasıl olursa olayım şeklinde söylenmesi bence en acı kısım. Şimdi zayıflıkla fit olmak aynı şey mi? Zayıf olmakla fit olmak aynı şey mi? Ayrı şey mi? Gelin hep beraber birlikte bakalım. Şimdi zayıf olmak ya da zayıflık kişinin olması gereken ağırlığın altında olmasına denir. Yani kişi olması gereken ağırlığın altındaysa bu kişi bir zayıf durumuna sokuyor kişiyi. <clears throat> Bir su içeyim. Ve zayıflık ise olması gereken ağırlığın %25'in altındaysa hafif zayıf, olması gereken ağırlığın %50'nin altındaysa ağır zayıf olarak sınıflandırılıyor. Zayıflamaya neden olan etmenler ise zayıflamayı sağlayan bazı hormonal durumlar olabilir, emilim bozuklukları olabilir ve enerji harcanmasının fazla olması olabilir. Bizim bu enerji harcanmasının fazla olması aynı zamanda ağırlık kaybında istediğimiz bir durum zaten. Ağırlık kaybı yaşanması için aralıklı oruçta sanırım bahsetmiştim. Sanırım ya da diğer videolarımda mı bahsedeceğim bilmiyorum. <laughs> Ama ağırlık kaybının yaşanması için zaten harcadığımız enerjinin aldığımız enerjiden fazla olması lazım ki bir ağırlık kaybı yaşayalım. Bu nedenden dolayı da ağırlık kaybı yaşamamız için enerji harcanmasının artması şart aslında. Tabii aldığımız enerji de burada önemli. Buradaki zayıflık dediğim ve zayıf dediğim aslında durum şu, yani olması gerekenin altında olması durumuna ben zayıf. Yani buradaki bahsettiğim durum kişinin olması gereken ağırlığın altında olmasıyla oluşan tıbbi durumdan bahsediyorum. Çünkü kişiler genellikle bunu isteyebiliyor, bunu talep edebiliyor ve buna olmaya çalışıyorlar. Yani ne kadar zayıfladıkları gerçekten hiç önemli değil. Ama zayıflamak, sürekli zayıf olsalar bile zayıflamak istiyorlar açıkçası. Yani BK'si zayıf statüsünde olsalar bile zayıf olmak istiyorlar. Bu durumdan dolayı burada bahsedeceğim konu zayıflıkla ilgili. Yani tıbbi olarak zayıf olmakla ilgili bir durum.
Onu da söyleyeyim ve dedim bazı ve tekrar geçeyim, bazı emilim bozuklukları da olabilir ve enerji harcanmasının artması da olabilir. Zayıflık aynı zamanda zayıf olmaya aynı zamanda kalp damar hastalıkları ve dediğim gibi sindirim sistemi bozuklukları da etkisi olabilir. Zayıflığa aynı zamanda bazı durumlar eşlik ederken, yani bazı durumlar zayıf olmaya teşvik ederken bazı durumlar sonucunda da zayıf olma ortaya çıkıyor. Buna örnek olarak şunu verebilirim. Mesela zayıflık ya da zayıflama günümüzde şu anda çok mucizevi bir şekilde gerçekleşilmesini isteniyor. Ama bu mucizevi şekilde gerçekleşmelerin birçoğu hatta yeme bozukluklarıyla sonuçlanıyor maalesef. Ki bence en acı kısımlarından birisi de bu. Çünkü kişinin bunu kendi kendine yapıyor olması bir çeşit vücuda ihanet olarak görüyorum ben. Bu nedenle de bence en acı kısımlarından işin bu kısmı. Tabii ki burada mental sağlık ve ruhsal sağlık durumunu es geçiyorum. Yani onlarda herhangi bir şekilde bir rahatsızlık ve sıkıntı varsa o konuya girmiyorum. Sadece benim burada ruhsal ve bedenen ve sağlıklı olma durumu. Gerçi yeme bozukluğu olanların çoğunda ruhsal sorunlar eşlik edebiliyor. Ama benim burada demek istediğim konum o değil. Fit olmak demek zayıf olmak demek değil. İkisi birbirinden ayrı şeyler. Fit olmak demek sadece kilo kaybıyla değil, aynı zamanda kişinin daha sağlıklı, daha dinç, daha zinde ve daha sıkı ve daha biçimli bir vücuda sahip olması demektir aslında. Fit olmak için ise tutarlı, sabırlı, <laughs> kararlı, azimli ve aynı zamanda disiplin olmanız gerekmektedir. Peki fit olmak istiyorsanız ve nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Bunun için öncelikle takip etmeniz gereken iki yol var. Bunlardan birisi beslenme, birisi de antrenman. Beslenme tamamıyla size özgü, yani kişiye özgü bir şekilde olacak. Sizin istekleriniz, ihtiyaçlarınız ve rahatsızlıklarınız doğrultusunda oluşturulmuş yeterli ve dengeli bir beslenme programı ve aynı zamanda sizin tekrar isteklerinize, ihtiyaçlarınıza ve rahatsızlık durumlarınıza göre oluşturulmuş bir antrenman programıyla birlikte bu ikisini birlikte yürüttüğünüz zaman fit olmak aslında o kadar da aynı zamanda daha öncesinde saydığım azimli olmak, sabırlı olmak, kararlı olmak, tutarlı olmak ve disiplinli olmak, bunların hepsi birleşince fit bir vücuda sahip olmak oldukça da kolay. Yani oldukça kolay mı? Kolaylık gerçi kişiye göre değişir. Ama kolay. Yani daha da kolaylaştığını söyleyebilirim. <laughs> Çünkü ben de yakın bir zamanda fit olmaya çalışıyorum. <laughs> Daha zinde ve daha güçlü görünmek için. Bu nedenden dolayı bunları uyguladığınız zaman açıkçası sonuçlarını görüyorsunuz. Bunların gerçek adımlarını ve doğru bir şekilde uyguladığınız zaman gerçekten meyvelerini topluyorsunuz.
Sağlıklı beslenmede daha öncelerinde de söylediğim gibi sanırım aralıklı oruçta söyledim. Tam olarak hatırlamıyorum. Aralıklı oruçta söyledim ama sanırım aralıklı oruçta, evet. Sağlıklı beslenmede yasak diye bir şey yoktur. Burada önemli olan tüketim miktarı ve tüketim sıklığıdır. Siz de fit olabilirsiniz. Dediğim gibi o saydığım kuralları uygulayarak fit olabilirsiniz. Ve aynı zamanda sağlıklı beslenerek de bunu başarabilirsiniz. Benim diyeceklerim bu kadar bu konuyla ilgili. Sağlıcakla kalın. Bak yine unutuyorum. Yani sürekli bunu nasıl unutuyorum gerçekten bilmiyorum. Ve sanırım bu serzenişi birkaç defa daha yaptım. Siz gördünüz mü görmediniz mi bilmiyorum ama <laughs> çünkü videoları bazen birden fazla kez çekiyorum. Bu nedenden dolayı da siz bir tane görüyor olsanız bile ben bazen birkaç defa tekrar etmek durumunda kalıyorum. Sanırım birazcık mükemmeliyetçiyim. Her neyse, konu bu değil. Demek istediğim, yani unuttuğum şeyi de unuttum. <laughs> Kanala abone olmayı ve buraya kadar izlediyseniz beğen tuşuna da basmayı unutmayın. Aynı zamanda siz de yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Fit mi olmak istiyorsunuz, zayıf mı olmak istiyorsunuz şeklinde yorumlarda belirtebilirsiniz ve aynı zamanda Instagram adresim, yani sosyal medya hesaplarımı da aşağıdaki açıklama kısmında bulabilirsiniz ve iletişim mailimi de aşağıdaki açıklamada kısmında bulabilirsiniz. Bunu daha önceki videolarımda söylemediğimi fark ettim. Bu yüzden şimdi söylüyorum. Zaten abone olun, eğer sonuna kadar izlediyseniz duyarsınız ama izlemediyseniz de videonun ön kısımlarında falan koyarım diye düşünüyorum. Neyse, çok konuştum yine. <laughs> Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.